Merhaba arkadaşlar. Çağrı'ya bugün sürpriz aldığım kreşten gelince bunu görünce çok mutlu olacak. Böyle koyayım. Gelince yer.
Onu ben gördüm. Çağırma gizlice gelip almalıyım onu. Ve saklayacağım. <laughs> Hemen geliyorum. Çağrı görmesin. Bunu böyle saklayacağım. Yastığı da düzelttim. Buraya sessizce oturayım.
Kötü goril, sen ne zaman geldin?
Yeni geldim. Burada sizi bekliyordum aslında.
Eyvah, burada Çağrı'nın sürprizi vardı gördün mü?
Yo görmedim ki onu.
Emin misin?
Evet eminim.
Peki kötü goril, sana güvenmek istiyorum.
Bana güvenebilirsin.
Çağrı da birazdan gelir. Ama ne yapsak? Önce bir süper kahraman mı çağırsak? Bize yardım etse.
Yok yok çağırmayın.
Bence bize yardım etsin. Ben onun onu senin sakladığını düşünüyorum. İster misin bir sıcak soğuk oynayalım?
Olabilir.
Pekala ama gelen kahramana yardım et.
Tamam yardım edeceğim.
Yok mu bizi kurtaracak bir süper kahraman?
Geliyor mi?
Aa Batman! Batman, kötü goril oğlumun sürprizini aldı. Seninle sıcak soğuk oynayarak bulacakmış. Bize yardım edecek misin?
Evet.
Peki.
Soğuktasın Batman. Biraz aramaya başla.
Soğuk burası.
Çok soğuk Batman.
Çok soğuk burası ki zaten.
evet çok soğuk orada yok demek dostum.
Hı.
Biraz şu taraflara mı baksan Batman?
Sıcak olunca yaklaştı buraya.
Perdenin arkasında mı acaba?
Ne?
Perdenin arkasında mı?
Sıcaklaştı biraz ama tam değil.
Hayır.
Bak sıcak diyor yaklaştık galiba. Yoksa koltuğun altında mı?
Sıcakta arası.
Koltuğun altında mı?
Hayır.
Hayır bulama.
Eyvah.
Hayır.
Bravo! Çağrı çok mutlu olacak.
Yine kötülük yapamadım. Yine kurtardım.
Teşekkür ederiz Batman. İyi ki varsın. Bize bize bakar mısın?
Tamam. Hayır.
Batman. El sallar mısın sen izleyenlere?
Ben de.